Herkese selamlar arkadaşlar, ben Alihan. Bugün sizlerle birlikte GTA Online'da Los Santos Drug Wars güncellemesiyle birlikte oyuna eklenen Fooligan Jobs diye geçen Dax'ın görevlerinin rehber videosuyla karşınızdayım. Hemen telefonumuzu açıyoruz ve buradan Contacts bölümüne giriyoruz ve buradan da arkadaşlar bulmamız gereken karakter Dax karakteri oluyor ki şu karakter oluyor. Hemen onu arıyoruz. Dax şu an aranıyor, bekliyoruz. Hemen ekranın sol üst tarafında böyle bir seçenek çıkacak arkadaşlar. Buradan da Request Work diyerek bu Dax'ın görevlerine ya da bir diğer de işte Fooligan Job görevlerine başlatıyoruz. Sarı nokta burası. E tuşuna basarak kapıların açılması için sinyal ver diyor. Ha, biri geliyor sanırım. Peki. Park bir saatli gas tank. Şu gaz tankının yanına park et diyor. Onu da yapalım. Şöyle iyidir herhalde. Zaten şu an kendi otomatik çıktı abi. Şimdi bombayı triggerla diyor. Detonate bomb zaten contacts'ta gözüküyor. Şöyle abi Hollywood sahnesi arkamızda patlasın. Bu kadar. Tertemiz. Ve 2 yıldız.